Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, güzeller güzel Neslihan Atagül'den, eşi Kadir Doğulu'dan güzel görüntüler sizler için paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Zahmetinize değer videonun sonuna kadar izleyin lütfen. Arkadaşlar, Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'nu sevenler benim bu kanala abone olun ki anında güzel fotolardan haberdar olasınız. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.